Kampüs Matematik kanalından herkese merhabalar. Çarpanlara ayırma konusundan belli başlı soru tiplerini çözeceğiz. Ee, özellikle böyle hani bakınca azıcık zor gibi görünen ama birazcık detaylı baktığımızda rahat bir şekilde çözülebileceğini gördü, gördüğümüz soruları cevaplayacağız. Şimdi soru verildi bize, karekök ifadesi içerisinde böyle bir terim, yani yedi yüz otuz altının karesini alacağız. Sonra yedi yüz otuz altı ile on sekizi çarpacağız. Ardından seksen bir ekleyip sonra da karekökün dışına çıkartacağız. İşlemin uzun yolu bayağı bir fazla. <clears throat> Hesap makinesi tabii yine e, çabucak bizi sonuca götürebilir ama tekniği bilirsek hesap makinesine tuşlama işinden bile daha çabuk sonuca gidebileceğimiz bir işlem yöntemimiz mevcut arkadaşlar. Nedir bu işlem yöntemimiz? Önce <clears throat> ona bir bakalım. Şimdi sorumuzu cevaplandırmaya başlıyorum. üç tane terim var burada. Bakın. Birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim. O zaman ben de diyorum ki acaba bu bir tam kare ifade mi? Şimdi tam kare ifadede iki tane kare lazımdı. Bu kimin karesi? yedi yüz otuz altının karesi. Hemen altına yazıyorum. yedi yüz otuz altının karesi. Bunun kimin karesi olduğunu tam göremiyorum. Çünkü büyük bir sayı. Uğraşmak da istemiyorum. Belki bunda şansımız yaver gider diyoruz. seksen bir kimin karesi? dokuzun karesi. Tam kare olması için ne gerekiyordu bize? E bunların çarpımının bir de iki katı olması gerekiyordu. Peki bakalım yedi yüz otuz altı ile dokuzu çarpıp bir de bunların iki katını aldığımızda bu orta terimi buluyor muyuz? Evet, bakın burada iki kere dokuz on sekizi vermişler bize. yedi yüz otuz altı ile de çarpmamışlar. E o zaman bu kimdir? yedi yüz otuz altı artı dokuz ifadesinin karesinin açılımıdır diyoruz. Dolayısıyla karekök işaretimi yaptım. Parantez içerisinde yedi yüz otuz altı artı dokuz üstüne karesini kondurduk ve karekökümü kapattım. Karekök içerisinde yazıyoruz. Bununla bunun toplamı artık yedi yüz kırk beşin karesi yapıyor. Biliyorsunuz kareköklü ifade içerisinde kare ve kök varsa onlar birbirlerini götürüyorlardı. Doğal olarak da cevabımız yedi yüz kırk beş olarak karşımıza çıktı diyoruz. Şimdi geldik bize farklı olarak verilebilecek bir soruya. Böyle e, yeni nesil tarz sorusu gibi sorduk ama işlem olarak e, işlemleri gördüğünüz zaman kaynaklarda bolca buna benzer soru olduğunu göreceksiniz. Şimdi <clears throat> soruyu bence durdurarak okuyun, çözmeye çalışın. Sonra zaten çözümleri Akacaktır. Çevreleri toplamı elli iki olan iki tane karemiz varmış. Bakın şimdi bizim iki tane karemiz var. Buraya iki tane kare çizelim şöyle temsili olarak. Bu birinci karemiz olsun. Bir tane de biraz küçük bir karemiz olsun. Kenar uzunluklarında arkadaşlar bununkine x diyelim, bununkine de y diyelim ve çevreleri toplamı diyor. Bunun çevresi dört x yapar. Diğerinin de çevresi dört y yapar. Topladık mı elli iki sonucunu elde ediyoruz. Bize şimdilik bunu verdiler. Devam ediyorum. Alanı otuz iki santimetre kare olan, hemen temsili yine bir tane de dikdörtgen çizeceğim. Ve devam ediyorum. otuz iki santimetre kare olan bir dikdörtgenin ise uzun kenarı büyük karenin, kısa kenarı ise küçük karenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Buna göre yani bize ne verdi aslında burada? X çarpı y'yi bize verdi otuz iki olarak. Buna göre karelerin alanları toplamı. Neyi sordu bize? Sorulan da şu, x kare artı y kareyi sordu. Ne yapacağım? Hemen burada bir ortak çarpan parantezini alayım. Çünkü her ikisinde de dört var arkadaşlar. dört parantezini alıyorum. X artı y eşittir elli ikiden. Her tarafı burada dörde bölüyorum. Ve x artı y sonucumu on üç olarak tespit ediyorum. Şimdi bize sorularda ne veriliyor? Diyorlar ki bize x artı y eşittir on üç. X çarpı y eşittir otuz iki. O zaman x kare artı y kare eşittir nedir diye soruyorlar. Bakın biz de bunu hikayelendirdik, sadece yaptığımız bu. Şimdi ne yapacağız? Bazı arkadaşlarımız değer vermeye çalışıyor. İşte diyor ki acaba bu bir olsun otuz iki olmadı, ikiye on altı olmadı, sekize dört neredeyse oluyordu derken görüldüğü gibi toplamları on üç olan yok, olmak zorunda da değil zaten. Şimdi bize sorulan x kare artı y kare. X kare artı y kareyi nasıl oluşturabilirim ben? X artı y eşittir on üç ifadesinde herkesin karesini alarak. Bakın herkesin karesini alıyorum şu anda. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir yüz altmış dokuz. Bana soruda verilen bilgiye bir bakın. X çarpı y otuz iki verilmiş. İşte ben buraya otuz iki yazarsam bir de önünde iki ile çarptığım takdirde niye elde ederim arkadaşlar? Yani x kare artı altmış dört artı y kare eşittir yüz altmış dokuz sonucunu elde ederim. Bakın sorulan kısım burası. X kare artı y kare artı altmış dört, yani x kare artı y karenin altmış dört fazlası yüz altmış dokuz yapıyorsa x kare artı y kare kaç yapar diyeceğiz. yüz altmış dokuzdan altmış dördü çıkarttığımız takdirde yüz beş yapar. Sorumuzun da cevabı bu olacaktır diyoruz.
Şimdiki sorumuzda da bize üç tane <clears throat> dörtgensel bölge verilmiş. Bunların iki tanesinin kare olduğu ve turuncu olanın dikdörtgen olduğu bizlere bildirilmiş. Ve diyor ki bunların alanları toplamı iki yüz yirmi beş birim kare olduğuna göre x nedir? <clears throat> Mavi karemizin alanını hemen hesaplayalım. iki x ile iki x'in çarpımından dört x kare. Green'inkini hesaplayalım. seksen bir ve son olarak turuncu dikdörtgenin alanında otuz altı çarpı x. Alanları toplamı diyor. Yani bana dört x kare artı seksen bir artı otuz altı x eşittir iki yüz yirmi beş olduğu söyleniyor. Şimdi burada şunu yapacağım ben. Bunların toplamları bir tam kare olabilir mi? Normalde seksen biri karşıya atacağız. Ortak çarpan parantezini alacağız. İkinci yöntemde onu da yapalım da. Önce bizde bu tam kare ifadeler olduğu için müfredatımızda sadece buna odaklanalım bakalım. Birincinin karesi var, iki x'in karesi var. Bu da dokuzun karesi. Bakın arkadaşlar, bunların çarpımı on sekiz x, iki katı otuz altı x. Yani bana aslında burada ne verilmiş? iki x artı dokuzun karesinin açılımı verilmiş. Yani iki x artı dokuzun karesi neye eşitmiş? iki yüz yirmi beşe. Aslında bunu da iki yüz yirmi beş demeyelim. Onu da artık on beşin karesi diyelim. Ne de olsa kareköklü ifadelerde bayağı bir alışmıştık bu tabire. Her iki ifadenin de karesini ne yapalım? Götürdüğümüz takdirde iki x artı dokuz eşittir on beş deriz. on beş karşıya eksi şey artı dokuz karşıya eksi dokuz diye geçer. iki x eşittir on beşten dokuz çıkarsa altı kalır. Her tarafı ikiye böldüğümüz takdirde x'imizi üç olarak buluruz. Diğer yöntem olarak da şunu de, diye uygulayabilirsiniz. Birazcık da ilerleyen seviyede de daha iyi olur ama. Artı seksen biri karşıya atarsınız. Eksi seksen bir olarak geçer. iki yüz yirmi beşten çıkartınca yüz kırk dört kalır. Burayı şimdi ortak çarpan parantezine alıyorum. dört x parantezine aldım. X artı dokuz kaldı. Her tarafı dörde bölüyorum ki şu dörtten de kurtulalım diye. Ve x çarpı x artı dokuz eşittir karşıma otuz altı olarak çıktı. Şimdi ne yapacağım? İlişki kuracağım. Dedim ki bu kim? X. Bu kim? X artı dokuz. Yani iki tane çarpan var ve aralarında dokuz sayılık bir fark var. Bunu hemen aralarında dokuz sayılık fark olan iki tane çarpanını bulacağım. Kimdir onlar? üç kere on ikidir. Küçük olanı hemen üç, büyük olan on iki. Zaten x üç olunca üç artı dokuz on iki yapmaktadır. Görüldüğü gibi bu şekilde tespit edebilirsiniz. Tavsiyemiz tabii bu aşama için, bu seviye için birinci yöntemdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Birkaç tane soru çözdük çarpanlara ayırma konusuyla ilgili. Umarım faydalı olur.